Tolu, Tolgabi, Sadri Alışık şarkısını dinliyoruz.
Bu lafların hiçbir lüzumu harbiyesi yoktur. Neden dersen, çünkü bunların hepsi hoş fakat boştur. Senin yolun düz, bizimkisi yokuştur.
Yeah, arabamda bendo. Kana kansa kan anlamam sebep sonuç aynı tempo. Uzak dur dedim demir kuş gibi uçar independent. Kırılır kafa boş bomba konuşalım sonra. Kontu hasattan sağlam ne desek sorma. İş güç tonla birikir kar gibi düşman. Dostlar düşüyor halleri görsen. Çevirdim kalp gibi kuştan, ustası bu işin çıkmadı işten. Makine tik tak saat gibi işler, puşlar sadece izler. Mostrada, Urustrada, House Party, ulus finalde kumarhane ya da hastane. Same money kız same vale, aim money biz eczane. Iskaladın şanslarını yapma sakın rezalet.
Her sorduğumda gördüm gözünüzde bir kaçışlar. Yavrum ben yeniden doğdum, sen bilmezsin bu tür işler. Kendini kandırma, çık çık bitmez zaten bu yokuşlar. Derdini sandığından en mühim görmezsin bir bakışta. Sen beni anlamadın, yangın gibi yüreğim bak kara kışta. Bahtıma yapışık gibiyim, işledi göğsüme bu bir nakışla. Sadri'den alışık biriyim, olsun bu da gol değil işte. Harbiye Beyoğlu harpten çıkmış gibiyiz bir nefeste.
Mostrada, Urustrada, House Party, ulus finalde kumarhane ya da hastane. Same money kız same vale, aim money biz eczane. Iskaladın şanslarını yapma sakın rezalet.
Desteği kestim fileto, bir gözüm bir gözüm sende, bir jeton bir oyun. Bileğin her odadan altın sarışın harcar ciroyu. Meskeni seçtik geceden geceler saklar dinoyu. Denk gelecektik zaten nereden bulduk? Dedi senin yok hiç insafın. Lobideki kobi imzalı. Brokoli yeşil iddialı. Sen sar ben çekeyim ilkbaharı. Şerit otoban plate. Kaygan slide. Geceleri kocaman bir ev. Her sorduğumda gördüm gözünüzde bir kaçışlar. Yavrum ben yeniden doğdum, sen bilmezsin bu tür işler. Kendini kandırma, çık çık bitmez zaten bu yokuşlar. Derdini sandığından en mühim görmezsin bir bakışta. Sen beni anlamadın, yangın gibi yüreğim bak kara kışta. Bahtıma yapışık gibiyim, işledi göğsüme bu bir nakışla. Sadri'den alışık biriyim, olsun bu da gol değil işte. Harbiye Beyoğlu harpten çıkmış gibiyiz bir nefeste.
Mostrada, Urustrada, House Party, ulus finalde kumarhane ya da hastane. Same money kız same vale, aim money biz eczane. Iskaladın şanslarını yapma sakın rezalet.
Evet. Güzel bir iş olmuş. Güzel akıyorlar altyapının üstünde. İkisi de gerçekten çok iyi. Ototunlu vokal, ototunsuz vokal. İkisi de çok güzel akmış gerçekten. Tebrik ediyorum. Yeni bir soluk mu geliyor piyasaya? Çok iyi demiş. Üf, bu ne olmuş demişler. Güzel. Sözü ikisi beraber yazmış. Herkes kendi verse'ünü yazmış. Müzik Tolu'dan çıkmış. Mix Master da Tolu'dan çıkmış. Tolu bilezikçi anlaşıldı yani. Güzel. Bu ekibi önceden gördük mü? Bir şüpheliyim, ona bakalım. Nedir bu? Moon Waves. Arda Gezer, Salih, Fit, Hidra, Unuturum. Mix midir diye bakıyorum. Değil. Değil. Arda Gezer, Salih, Arda Gezer. Arda Gezer'in ekibi mi acaba? Olabilir mi? Çok Arda Gezer işi var. Bakıyoruz şöyle baktığımız zaman. Evet, Arda Gezer'le alakalı bir konu olabilir burası. Olay olabilir. Şöyle bir daha bakalım. Yazmamış bir label bu. Arda Gezer'in label'ı olabilir. Ya da bulunduğu label olabilir. Şuraya bakalım. Yani çok Arda Gezer'le alakalı bir şey yazılmamış ama yani 10 numara bir iş çıkmış. Bu iş özelinde konuşacak olursak. Ben beğendim. 10 üzerinden de 8,5-9 veririm. Tebrik ediyorum kendilerini. Umarım daha farklı şarkılarını dinlemek de nasip olur. Yani üretsinler. Umarım üretirler. Geçiyorum.